Arkadaşlar merhaba. Clio 4 sürüm olarak 4.1.0 için video oynatma programı. Boş bir hafıza kartımızı bilgisayarımıza takıyoruz. Biçimlendiriyoruz. FAT32 bir şekilde formatında biçimlendirme yapıyoruz. Biçimlendirmeyi onaylıyoruz. Şu an biçimlendiriyoruz. Evet, biçimlendirme işlemi bitti arkadaşlar. Biçimlendirme işlemi bittikten sonra benim daha önce indirdiğim uygulamalarım içinde linkini aşağıya koyacağım. Buradan linki kopyalıyoruz. Evet arkadaşlar. Kesiyoruz. Buradan da bilgisayarımızı açıyoruz. Hafıza kartımızın içine kopyalıyoruz. Açtık ve hafıza kartımızın içine yapıştırıyoruz arkadaşlar. Evet. Yapıştırma işlemimiz bitti. <clears throat> Şimdi bilgisayarda başka bir işlemimiz yok. Bunu söküyoruz. Normalde evde yaparsanız eve, evde yapmazsanız aracınızın başına. İşlemimiz çok basit. Arabanızı çalıştırıyorsunuz arkadaşlar. Araç çalıştı. Teybin kendine gelmesini bekliyorsunuz. Teyp kendine geldi. Müzik sesi geldikten sonra kopyaladığımız flaşı takıyoruz. Güncelleme işlemini bekliyoruz. Evet. Şu an bekliyoruz. İlk başta bulamadım diyor. Ondan sonra güncellemeyi görüyor. Şu an güncelleme işlemimizi güncelle diyoruz. Başlıyor. Şu an başladık arkadaşlar güncellemeye. Ben sizi fazla çok uzun video izletmeyeyim diye videoyu dondurayım ve güncelleme tam biterken yeniden başlatayım. Evet arkadaşlar, güncelleme işlemimiz bitti. Aracımızın müzik sisteminden ses gelene kadar açla flash çıkarmıyoruz. Kendine gelmesi lazım. Bekliyoruz şu an. Bazen sistem kabul etmiyor. İkinci defa kendi otomatik güncelleme yapıyor. Bilginiz olsun. İkinciyi çok hızlı yapıyor. Evet, güncellemeyi bitirdim.
Evet arkadaşlar. Aracınızdan ses geldikten sonra flaşınızı çekebilirsiniz. Şu an ekranın üst kısmına geldi arkadaşlar. Bu şekilde basıyoruz. Şu an video oynatma programına geldik. Buradan giriyoruz. Videolarımızı oynatabiliyoruz arkadaşlar. Bu yeni sürüm. Atma, çıkarma yok hiçbir şekilde. Ben size bunun üzerine hafıza kartıma video yükleyip videoyu da sizinle birlikte paylaşacağım şimdi. Biraz daha donduruyorum. Biraz sonra yeniden beraberiz. Arkadaşlar, müzik video yüklediğimiz hafıza kartımızı takıyoruz. Evet, şu an hafıza kartımızı taktık. Video oynatma programı diyoruz. Evet, çık diyelim şuradan. Çıkalım. Birkaç saniye bekliyoruz arkadaşlar. Aracımızın kendine gelmesini bekledikten sonra evet. Buradaki bakın şuradaki işarete bunu istediğiniz yere taşıyabilirsiniz. Buna basıyoruz. Normal video programını açıyor. Buradan dokunuyoruz. Video oynata giriyoruz. Şu bölümden arkadaşlar örneğin bir tane video koydum ben. Tamam, bastığımız zaman normalde hani donma olan sitelerimiz var. Bunda donma gibi bir problemimiz yok arkadaşlar. Direkt videoyu izleyebiliyoruz. Bakın tekrar gösteriyorum. Video oynatma diyoruz. Aynı şekilde tek bir video attım buraya. Buradan bakıyoruz. Şu an videonuzu istediğiniz şekilde izleyebilirsiniz. Ses aç. Seste bozma etme hiçbir şekilde bir problem yaşamıyorsunuz.
Bir yanım git diyor, bir yanım kal. Bir yanım ölüm, bir
Bu kadar arkadaşlar.